Evet, bildiğiniz gibi Squid Game'in ikinci sezonu çıktı ve Squid Game tekrardan popüler oldu. O yüzden biz de bugün Squid Game videosu çekiyoruz. Bir tane Fortnite'dan, bir tane de Roblox'tan oynayacağım. İkisi için de kaliteli oyun seçtim. Bir önceki videoda arkadan fan sesi geliyordu. Bu videoda o sorunu çözmüş olmam lazım. Umarım çözmüşümdür. Fortnite'da oynayacağımız oyun Octo Game 2 olarak geçiyor. Squid Game'in ikinci sezonundan esinlenerek yapmışlar. Vay be, Travis Scott bile Squid Game'e düşmüş. Bu oyunların ismi Squid Game değil ama dizinin ismi Squid Game. Dizide bahsederken de oyunlar diyorlar. Evet, ben bir numarayım. Spoiler olacak ama zaten biliyorsunuzdur. İki sezonda da 001 normal rastgele birisi çıkmıyor. Önemli birisi çıkıyor. O yüzden bir numara olduğuma sevindim. Evet. Gardiyanlar geldiler. PlayStation tuşları. Kırmızı ışık yeşil ışık oyununa geldik. Arkadaşlar dikkat edin. Bebeğin gözünde kamera var, hareketi algılıyor. Gihun'un uyardığı gibi uyaralım biraz oyuncuları. Bebeğin sesi videoya geliyor mu bilmiyorum. Neyse, çok da önemli değil, zaten ne dediğini biliyorsunuzdur. Bebek sadece yürümeyi algılıyor bu arada. Dans edersek bile bizi fark etmiyor. Biraz eğlene eğlene gidebiliriz ya. Daha çok vaktimiz var. Keşke oyunu biraz daha zor yapsalardı. Johnny Silverhand bile oyunlara düşmüş. Ve bitirdik. Evet, ilk oyunu başarıyla tamamladık. Kaç kişi ölmüş? Güzel, iyi para birikmiş burada. İkinci oyun. Normalde dizide burada 5 kişilik takım oluşturmamız gerekliydi. Ama oyunu yapan kişiler öyle yapmamış. Herkes tek. Başlayalım. Oyuncular birbirini itemiyor. İtse çok daha zor olacaktı, güzel olacaktı. Ama bayağı toksik oyuncu olacağı için büyük ihtimalle oyun oynanmaz hale gelecekti. O yüzden itmemesi daha güzel olmuş aslında. Hayır, nişan almadan anında attı. Hemen burada hop, hayır düştük. Tırmanmıyor karakter. Bu sıkıntı. Ben tırmanacak diye beklemiştim. Hayır. Neyse, hala vaktimiz var. Bu en zoru. 3 kere yapmamız yetiyordu diye hatırlıyorum. Hayır. En sonuncu. Sonuncu. Evet. Şimdi tek yapmamız gereken buradan geçmek ve bitireceğiz. Geçmiyorum. Dediğim gibi oyunu kolay yapmışlar. Squid Game'de olduğu gibi hata yaptığın zaman ölüm riskin olmuyor. Tekrar tekrar deneyebiliyorsun. Az önce de gördüğünüz gibi. Sürekli hata yaptım ama hala vaktim var.
Ve bitirdik. Goku Black'in fotoğrafı çok iyi duruyor burada. Keşke gece çıkan kavgada oyuncuların birbirine saldırmasını da ekleselerdi bu oyuna. Belki de vardır aslında. O kısımlara kadar ilerleyemedim. Bu bölümün bir sonraki oyununa kadar ilerleyebildim. Bir sonraki oyun benim dizide de en beğendiğim oyun oldu. Az önce test ederken o oyunda elenmiştim. Bu sefer bakalım geçebilecek miyiz? Snoop Dogg dostum, sen nasıl düştün buralara? Ve bitirdi. Para birikmiyor gibi ya. Az önce de bu kadar para vardı. Evet, en sevdiğim oyun buydu ikinci sezonda. Onu oynayacağız şimdi. Hadi bakalım. Keşke birisi Thanos kostümünü seçseydi. Burada dans etseydi çok güzel olacaktı. Diziye harika gönderme olurdu. Neyse, biz Spider-Man olarak dans edelim. Belki 3. sezonda da Spider-Man diye bir karakter katılır. Şimdi oyuncu sayısı söyleyecekler. Söyledikleri sayı kadar kişi kapıdan içeri girmek zorunda. Fazlası veya azı girerse ölürüz. 2 kişi. Ben bir kişi bulurum. Evet, şu kişiyle beraber girelim bu kapıdan içeri. Hadi bakalım, kilitle. İlk turu atlattık. Çak bakalım dostum. İşte bu. Bir de bay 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 dansı. Lara Croft bile oyunlara düşmüş. Parasızlık zor iş. Dans edemiyorum. Goku Black nasıl dans ediyor? Aa, hem de Thanos'un yaptığı danstan değil mi o? 4 kişi. Ben eleneceğim gibi. Şurada 3 kişi içeri girdiler. Hadi ben de yetişirim. Yetişirim. Evet, geldim. Maskemi de çıkarayım. Hadi hep beraber bay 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 dansı. Hadi dostum, sen de katıl. Evet. 3. Tamam, biz 2 kişi şu odaya gireriz. Bir kişi daha geldi mi? Oo, 3 kişi oldular. Ben de gelirsem 3 olacak. Hadi bakalım. Yine bay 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 dansı. Evet, şimdi Roblox'taki oyuna geçiyoruz. Öncelikle Roblox karakterimin normal halini göstermek istiyorum. Çünkü seçtiğim oyun modu her ne kadar kaliteli olsa da o oyunu oynarken karakter Minecraft karakterine dönüşüyor resmen. Benim karakterim normalde böyle gözüküyor. Minecraft karakteri gibi değil. İsmi de Pancake. Evet, Roblox karakterime isim koydum. Fortnite karakterlerinin ismi var. Benim Roblox karakterimin niye ismi olmasın? Roblox'un Türkiye'de hala erişim engeli var mı bilmiyorum. Ben Türkiye'de yaşamadığım için Roblox'u sorunsuz bir şekilde oynayabiliyorum. Oyunumuz açıldı. Gördüğünüz gibi Pancake resmen Minecraft karakterine dönüştü. Pişmanladı karakter. 287 numarayız. Roblox'ta chat de var. Oyuncularla aramızı iyi tutalım. Herkese şans dileyelim. Herkese iyi şanslar. Hadi kıyafetimi değiştirdiniz, bari yüzüm kalsaydı. Hareketli yüzüm vardı ne güzel. Kulaklıklarım kalsaydı en azından. Kravatımı bile almışlar. Ördekli kravat takıyordum. Yeşil ışık, koş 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 koş. O bayağı uzun süre yeşil ışıkta kaldık. Fortnite'da birinci gelemedik, bari burada birinci gelelim. Benim numaram 207 olmuş. Neden değişti? Hayır, düştüm. Neden düştüm ki?
Ha, ittirebiliyorlar. Neden öldüm? Kırmızı ışık dememişti ki. Roblox'tan da bu kadar. İlk turdan elendik. Evet, bu videoda bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Roblox videosu ister misiniz bilmiyorum. Böyle ufak bir Roblox oynadığımız kısım oldu bu videoda da. Eğer tamamen Roblox oynadığımız bir video isterseniz onu da çekebilirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.